Nefes Gazetesi. Can Ataklı. 30 Mayıs 2025. İhanet kuşkusu mu? Merak ettiğim şeyler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik 4. dalga operasyonunda tutuklanan isimler arasında 3 iş insanı da var. Yapı Merkez İnşaat sahipleri Mustafa Başar Arıoğlu, Erdem Arıoğlu ile Özge Arıoğlu. İmamoğlu operasyonu sürecinde kimi yandaş yazarlar Erdoğan sayesinde büyük servetler kazanan bazı iş insanlarının ihanet içinde olduklarını ve Erdoğan sonrasına hazırlık yaptıklarını ileri sürdüler. Ve bunun hesabı mutlaka sorulacaktır dediler. Yapı Merkezi İBB ile de çalışıyor ve bazı ihalelerde aldılar. İşte bu tutuklama, yandaş yazarların isim vermeden hedefe koydukları iş insanları mı sorusu sorduruyor insana. Sordum, öğrendim. Yatırımların akıbeti belli değil. İmamoğlu operasyonu kapsamında tutuklanan Yapı Merkezi'nin sahipleri sadece Türkiye'de iş yapmıyor. Şirketin başta Afrika ülkeleri olmak üzere Avrupa ve Asya'da büyük inşaatları var. Her ne kadar patronlar tutuklu olsa da elbette inşaatlar sürecektir ama tutukluluğun uzun sürmesi halinde bu yatırımların da krize gireceğini söylemek yanlış olmaz. Ayrıca Türkiye'deki tutuklamanın diğer ülkelerde güven sorunu yaratacağı ve şirketin birçok işi kaybedeceği de bir başka gerçek. Yapı Merkezi'nin süren dış inşaatlarına baktım. Listeyi sizin için çıkardım. Uganda'da demiryolu inşaatı, Bosna'da tramvay inşaatı, Tanzanya'da 3 ayrı demiryolu inşaatı, Slovenya'da demiryolu inşaatı, Etiyopya'da demiryolu inşaatı. Bitmiş yatırımlar ise şunlar: Çanakkale Köprüsü, Avrasya Tüneli, Dubai Metrosu, Mekke, Medine ve Cidde hızlı tren istasyonları, Cezayir'de tramvay hattı, Fas'ta tramvay hattı, Doha metrosu, Dakar Havaalanı. Komik. AKP'li olursa çarpıtma deniyor. İktidar sürekli olarak CHP'yi yolsuzlukla gündemde tutmaya çalışırken Özgür Özel de "Ahtapotu size göstereceğim" diyerek AKP'nin yolsuzluklarını açıklamaya başladı.
İlk iddia Fatih Belediyesi ile ilgiliydi ve Özel tamamen Sayıştay raporlarına dayanarak yolsuzluk örnekleri verdi. Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan ise Özel'in iddialarını algı operasyonu olarak nitelendirerek sanki yolsuzluk tespit edilmiş gibi bir hava oluşturulmaya çalışılıyor. Bu yolsuzluk değil, çarpıtma diye cevap verdi. İşe bakın, CHP'ye yönelik dedikodulara, duyumlara dayalı iddialar gerçekmiş gibi kabul edilip tutuklamalar yapılıyor ama AKP'li belediye olunca hiçbir savcı harekete geçemiyor. Üstelik devletin resmi raporlarına rağmen. Ayrıca ne yaparsa yapsın hesap sorulmayacağını bilen bir belediye başkanı da Türkiye'nin en büyük partisinin genel başkanına parmak sallayabiliyor. Merak ettiğim şeyler. Bir cümleye iki soru. Aylar sonra nihayet sesini duyduğumuz Devlet Bahçeli, DEM heyetiyle görüşüp Önder Apo'ya selamlarını ilettikten sonra gittiği ülkücü şehitleri anma töreninde şöyle dedi. Gerçekten her şeyin bir vakti vardır. O vakit hızla yaklaşmaktadır. O vakit Türkiye yüzyılıyla simgelenmekte, yeni bir milli birlik ve kardeşlik asrıyla tebarüz etmektedir. O halde sormak istiyorum. Geleceğini söylediği vakit neyin vaktidir? Bu birincisi. İkincisi ise milli birlik ve beraberlik kavramı tektir. Bunun yenisi olur mu? Yeni milli birlik kardeşlik nedir? Bir sor bakalım, yeni anayasa karın doyurur mu? Dikkat ediyor musunuz? Erdoğan ekonomik konulara neredeyse hiç girmiyor. Ekonomide sadece parlak bir gelecek çiziyor, enflasyonun düşmeye başladığını, faizlerin de düşeceğini söylüyor. O kadar. Ekonomi konuşamayınca da her gün yeni anayasadan söz ediyor. 10 hukukçuyu görevlendirmiş, Türkiye'ye yakışan bir anayasa için hazırlıklar başlamış. Sokakta soruyorum, yeni anayasa ile ilgilenen ve hatta merak eden bir kişi bile görmedim. Herhalde Erdoğan da anayasa ile karın doymayacağını biliyordur ama ne yapsın, halkın oyalanması da gerek.